Selamlar herkese değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla beraberiz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey çok güzel gidiyordur. Başta tabii ki en önemlisi umarım sağlığınız, sıhhatiniz, neşeniz, keyfiniz hiç olmadığı kadar boldur inşallah. Bugün günlerden 13 Eylül Cumartesi, hafta sonunun ilk günündeyiz. Keyifli, huzurlu, bol bereketli ve çok şanslı bir hafta sonu geçirmenizi dileyerek videoya başlamak istiyorum. Bizler birer dostuz. Bunu her videomda söylüyorum. Sanki ben şu kayıt tuşuna bastığım zaman karşımda sizlerle birebir, yani canlı canlı sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Bunu da en içten, en kalbi duygularımla söylüyorum. Gerçekten samimi olarak söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum değerli dostlar. Çünkü sizler destek veriyorsunuz, beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorum atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Bunlar benim için çok önemli. Yine bu videomuza da beğenerek, tamamen ücretsiz bir şekilde beğenerek, abone olarak eğer kanala abone değilseniz hala, yorum yazarak bizlere manevi anlamda desteğinizi iletebilirsiniz. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmezseniz her akşam sizlere burada inşallah başarılı bir şekilde tahmin sunmaya devam edeceğim. Bugün başkent Ankara'dayız gündüz. Akşam da İzmir ve geceye doğru da Diyarbakır yarışları var. 3 adet yerli yarış programıyla bugün için karşı karşıyayız değerli dostlar. Ankara'yı buradan herkese açık bir şekilde siz değerli takipçilerimle paylaşacağım. Değerli dinleyicilerimizle paylaşacağız. Fakat tahminlerime başlamadan önce şunları dile getirmek istiyorum. Değerli dostlar, İzmir ve Diyarbakır tahminlerimizi bizlerle beraber alıp oynamak istiyorsanız, bizlerden alıp oynamak istiyorsanız İzmir'de ve Diyarbakır'da da yine kendimize çok güveniyoruz. Bugün için kuponları çok emek verdik. Yani hatta şöyle söyleyeyim, 2-3 arkadaş birden çalıştık. Ankara'ya, İzmir'e, Diyarbakır'a. Bütün kuponlarımız hazır şu andan itibaren. Yani güvenimiz tam, Allah'a şükür. Bugün Ankara'yı herkes açık bir şekilde buradan sizlerle paylaşacağız. Fakat İzmir ve Diyarbakır'ı ücretli bir şekilde Instagram sayfamızdan bizleri takip eden ve üye olan Herkese paylaşacağız. İzmir 1. altılı ve 2. altılı ve Diyarbakır altılı ganyan tahminlerimize güvenimiz sonsuzdur elhamdülillah. Bugün sizler de bizimle beraber akşamki yarışlarda beraber oynamak istiyorsanız, bize güveniyorsanız eğer, ki şunu da söyleyeyim, asla güveninizi boşa çıkarmam. Yani ben şunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Birinden üyelik ücreti talep edebiliyorsak ve bu insanlar bize güvenip üyelik ücretini yollayıp üye oluyorsa bir ay boyunca, süremiz de bir ay bu arada, ben kimsenin emeğini hiç etmem. Onu söyleyeyim. Yani emeğinizin karşılığını sonuna kadar veririm. Onu da dile getirmek istiyorum değerli dostlar. Yani kısacası bugün İzmir ve Diyarbakır tahminlerime de çok güveniyorum. Hiç olmadığı kadar güveniyorum. Tabii Ankara'ya da çok güveniyorum. Onu da söyleyeyim. Eğer üye olmak istiyorsanız şimdilik Instagram adresimize takip isteği gönderebilirsiniz. Daha sonrasında ilerleyen zamanlarda inşallah WhatsApp'a da geçeceğiz. Onu da söyleyeyim. Şu anda elimizde olmayan şartlardan dolayı Instagram adresimizden üyelik sistemine devam ediyoruz. Instagram'ımızda YouTube'daki adımız da aynı. Emir Analiz olarak bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram sayfamızın Emir Analiz. Instagram sayfamızda Emir Analiz. İzmir ve Diyarbakır tahminlerini de bizlerden alıp oynamak istiyorsanız, bizlere güveniyorsanız, ki dediğim gibi güveninizi asla boşa çıkarmayacağıma söz veriyorum. İzmir ve Diyarbakır için de bizlere bir ay boyunca, bugünden itibaren de süremiz bir ay. Bir ay boyunca üye olmak isteyenleri Instagram'dan Emir Analiz yazarak bizlere takip isteği yollamanı rica edeceğim. Takip isteği gönderdikten sonra bizler sizinle en kısa sürede iletişime geçmeye çalışacağız. Instagram üzerinden yine. Instagram sayfamız Emir Analiz. Takip isteğinizi yollamanız yeterli eğer üye olmak istiyorsanız. Sonrasında bizler sizlere geri dönüş sağlayacağız. Üyelik süremiz bir ay. Üyelik ücretimiz ise 300 TL arkadaşlar. Üyelik ücretimiz de 300 TL. Süremiz de bir ay. Zaten şöyle söyleyeyim, ilk üye olduğunuz zaman biz üyelik ücreti olan 300 TL'yi sizlere çifte veriyoruz ve sıralı ikili veriyoruz birer tane. Bunlardan çok rahat üyelik ücretini çok cüzi miktarlarla karşılayabiliyorsunuz zaten. Yani üyelik ücretimiz 300 lirayı bize yolluyorsunuz. Daha sonrasında aynı gün içerisinde hem altılı ganyan kuponlarını veriyoruz hem de birer tane çifte ve sıralı ikili oyunu yanında veriyoruz. O çifte ve sıralı ikili bahisten de o 300 lirayı karşılamaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Hepinizi Instagram'dan Emir Analiz sayfasına istek yollamaya davet ediyorum arkadaşlar. Emir Analiz Instagram takip etmenizi rica ediyorum. Takip eder etmez sizinle hemen en kısa sürede iletişime geçmeye çalışacağız. Dediğim gibi üyelik ücretimiz 300 TL, süremiz 1 ay.
İzmir ve Diyarbakır için de tahminlerimizi almak istiyorsanız Instagram üzerinden bizlere takip isteği yollayabilirsiniz. Emir Analiz Instagram'da da adımız yine YouTube'dakiyle aynı. Üyelik ücretimiz de 300 TL, süremiz de bir ay. Onları da söyleyeyim ki en azından buradan her şeyi şeffaf bir şekilde söylemiş olalım. Sonra ücretli miydi değil miydi falan olmasın. Onu da söyleyeyim buradan başta. Hepinizi İzmir ve Diyarbakır için Instagram'dan üye olmaya davet ediyorum. Ve bugün başkent Ankara'yı da buradan herkese açık bir şekilde sunacağız. Hemen geçelim o halde tahminlerimize. Birinci koşu saat 13.30'da başlıyor. Handikap 16 yarış. 3 yaşlı İngilizler 2200 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam 6 isim önereceğim. Fakat ilk iki önereceğim safkanı yazarak da geçebilirsiniz. Ben ilk iki önereceğim safkana çok güveniyorum. Ama ilk ayaktan hani risk almak istemiyorum diyenleriniz varsa burayı 6 safkanla önereceğim 6 safkanla geçebilir. İlk olarak 2 numaralı Hulagu Han isimli safkan. Hulagu Han, Ahmet Çelik idaresinde izleyeceğimiz bir safkan. Son yarışında galibiyete ulaştı. Ankara'da 2100'ü kazandı. Hülagü Han da son yarışında çok formda olduğunu bizlere belli etti. Dolayısıyla bu koşuda da en şanslı isim. İkinci şans vereceğim isim ise Vedat Abiş idaresindeki 3 numaralı Vermitrax isimli safkan oldu. Son yarışında yine bu safkanda çok güzel bir üçüncülüğe imza attı. Son yarışını İstanbul'da koştu. Sentetik pistte. Çok yakınlara üçüncülük yaparak koşudan ayrıldı. O gün için ekürisi dizayn edersem galiba tam emin değilim. Hemen bir bakmak istiyorum. Galiba ekürisi o gün için birinci olmuştu. Yanlış da olabilir. Evet, ekürisi değilmiş. Ekürisi ile beraber koşmuştu. O gün için Vermitrax'ta üçüncülük yaparak ayrılmıştı pistten. Uzun mesafeyi seven bir safkan. Dolayısıyla kum pistte de kaba kumda da iyi koşacağını düşünüyorum. 2-3 burası için yeterli. Ben de kendi kuponumda 2-3 şeklinde geçmeyi düşünüyorum. Yeri olanlar için 6 numaralı Female Eagle isimli safkan Mücahit Bayır idaresinde izleyeceğimiz Female Eagle'da son iki yarışında uzun mesafede Ankara pistinde ve Mücahit Bayır idaresinde harikalar yaratıyor. Son yarışında yaptığı ikinciliği çok yakın. Bir önceki yarışında yaptığı birinciliği muazzam. Mücahit Bayır'la da çok iyi anlaşıyor bu safkan. Dolayısıyla hafif kilosuyla yine şanslı. Dördüncü şans vereceğim isim ise 1 numaralı Dragon Kingdom isimli safkan. Aprentisi Salih Çelik idaresinde izleyeceğimiz Dragon Kingdom'da uzun mesafeyi ve bu pisti seven bir safkan yine. Son yarışında kısa vade bir yarışta çok güzel bir beşinciliğe imza attı ki daha önce 2100'de Salih Çelik idaresinde Ankara'da kum pistte kazanmışlığı da var. Onu da söylemiş olalım. Bugün için Dragon Kingdom eski formuna bu yarış itibariyle geri dönüş yapabilir.
Beşinci şans vereceğim isim ise 4 numaralı Trouble Boy isimli safkan. Müslüm Çelik idaresinde izleyeceğimiz Trouble Boy'da son yarışında Bursa'da koştu ve güzel bir ikinciliğe imza attı. Bu form durumuyla Ankara'ya geliyor. Burada da yine adından söz ettirebilir. 6. ve son şans vereceğim isim ise 5 numaralı Best Aliya isimli safkan oldu. Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde izleyeceğimiz Best Aliya'da son yarışında kum pistte uzun bir süreden sonra çıktığı kum pistte galibiyete ulaşmıştı. Yine bugünkü aprantisi Fatih Sultan Mehmet Sansar'la o gün koşuyu kazanmıştı. Dolayısıyla tekrar ediyorum sıralamayı: 2 ve 3 numaralı safkanlar ön planda. Yeri olanlar için 6, 1, 4, 5. Toplamda ise 6 safkan yazarak geçiyoruz başkent Ankara'da birinci altılının ikinci ayağına. Şartlı 4 mücadele, 4 yaşlı Araplar 1900'de çimde koşacaklar. Sizlere ben burada toplam 3 isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim uzun mesafe ve pisti, çim pisti seven 1 numaralı Cazgır Yaşar. Salih Çelik dersini izleyeceğimiz Cazgır Yaşar uzun mesafede ve Ankara pistinde daha önce Salih Çelik dersinde 2200'de koşup ikincilik yapmışlığı var. Yani bu mesafeyi aprantisini çok seviyor. Dolayısıyla Cazgır Yaşar bugün için uygun grupta start alıyor. İlk şans vereceğim isim, çok şanslı bu koşuda. İkinci şans vereceğim isim ise Müslüm Çelik idaresindeki 6 numaralı Kırgınım isimli safkan. Son yarışında çok güzel bir üçüncülüğe imza attı. Bursa'da 37 lira Ganyan'la birinci ile arasında 2 boy fark vardı. Yani çok yakın ara bir üçüncülüğe imza attı son yarışında Kırgınım. Uzun mesafeye olan yatkınlığını da son yarışında bizlere göstermiş oldu. Dolayısıyla bugün içinde Ankara'ya geliyor. Üzerinde de Müslüm Çelik var. İhmale gelmez. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse sert jokeyinden dolayı yazacağım 3 numaralı Luxor Boy isimli safkan. Hışman Çizik idaresinde izleyeceğimiz Luxor Boy da bu yarışta tatlı bir sürprize imza atabilir. Daha önce Ankara pistinde koşup kazanmışlığı var. Hışman Çizik de bugün için etkili bir yarış yapacaktır safkanla. Luxor Boy da yeri olanlar için bu koşuda yazılmalı. 1-6 ön planda. Yeri olanlar için 3 numaralı safkanı da yazmanızda fayda var. 3 safkanı yazdık ve geçtik başkent Ankara'da 1. altılının 3. ayağına. Handikap 15 yarış. 4 ve yukarı Araplar 1400'de çimde koşacaklar. Burada sizlere toplam 5 isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim Hışman Çizik idaresindeki 3 numaralı Mir Kartalı. Son yarışında yine bugünkü jokeyi Hışman Çizik idaresinde Ankara pistinde 2200'de güzel bir yarış yaparak kazanmıştı. Bugün için mesafe 1400 fakat Mir Kartalı bundan etkilenir mi? Etkilenmez. Benim düşüncem tabii ki kısa mesafede başarılı yarışları bulunmakta. Dolayısıyla bu form durumuyla bu grupta yine koşuyu kazanabilir. Alternatif bankodayım. İsteyenler tek atabilir.
Rakip olarak 5 numaralı Eşay ikinci şans vereceğim isim oldu. Müslüm Çelik idaresindeki Eşay uzun bir süreden sonra artık bugün için özlediği birinciliğe sevdiği pist ve mesafede kavuşabilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise 6 numaralı Küçük Mirza. Vedat Abiş idaresinde izleyeceğimiz Küçük Mirza'da son yarışından galibiyetle ayrıldı yine. 23 Ganyan'la İlker Akın'la o gün için boyun farkı diyelim hatta. Boyun farkıyla Ankara pistinde bu mesafede galibiyete ulaşmıştı. Form durumu itibariyle bugün için bir kez daha fotoyu önde geçebilir. Dördüncü şans vereceğim isimse Ekürler'den 2 numaralı Taşpınar isimli safkan oldu. Salih Çelik idaresinde izleyeceğimiz Taşpınar'da 7 numaralı Uçuran Tepe ile birlikte Ekürü koşacak. Taşpınar son yarışını ölçü almadığım bir safkan. Önceki yarışında Ankara'da çok güzel bir dördüncülüğü bulunmakta. O dördüncülüğünden dolayı Taşpınar bugün için bu koşuda söz sahibi olabilir Ekürü desteğiyle. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise 1 numaralı Felhan Alp isimli safkan. Aprentisi İsmail Yıldırım dersini izleyeceğimiz Felhan Alp de sevdiği pist ve mesafeye çıkıyor. Sondan bir önceki yarışında galibiyete ulaşmıştı Hışman Çizik'le. Son yarışında uzun mesafede start aldı. Bugün için de sevdiği pist ve mesafede etkili bir yarış yapabilir. 3 numaralı Mir Kartalı alternatif banko adayım. Yeri olanlar için 5, 6, 2 ve 1 şeklinde toplamda ise 5 safkan yazarak geçiyoruz. Başkent Ankara'da 1. altının 4. ayağına, aynı zamanda 2. altılı ganyanın da ilk ayağına geçmiş bulunmaktayız. Şartlı bir tayları izleyeceğiz. Yarış hayatlarına ilk defa başlayacak taylar. 2 yaşlı İngilizler 1300'de çimde koşacak. Ben burada arkadaşlar lafı fazla uzatmak istemiyorum bu koşu için. Burayı hepsi diyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Başka bir çaremiz yok. Çünkü burada hangi safkanı dışarıda bırakırsak gelir o kazanır diye düşünüyorum ben. Yani bu koşu ganyan tabiriyle karakolda biter diyebiliriz. Yani jokey olarak baktığımız zaman hani ya bu da bunun da burada ne işi var diyebileceğimiz bir jokey veya apranti yok. Birbirinden iyi formda jokeyler var. Formda aprantiler var. Yani burada da günün sürprizi çıkabilir. Dolayısıyla bu koşuda hiç macera aramaya gerek yok. 9 safkanın 9'una da burada şans vereceğiz mecbur. Şartlı bir koşular her zaman risk içerir. Yani favori olsa bile ben her zaman güvenmem. Çoğu zaman yani. Eğer AGF'de bir %80'i falan görürsek o zaman ister istemez bir güven duyarız. Ama bu koşuda AGF açısından da bence yarın için birbirine çok yakın oranlar çıkacaktır. 9 safkanın 9'unu da yazdık ve geçtik. Başkent Ankara'da 1. altının 5. ayağına, 2. altının da 2. ayağındayız. Kısa vade 6 dişiler izleyeceğimiz 3 ve yukarı İngilizler 1900'de çimde koşacaklar.
Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu önermek istiyorum. Usta pilotu Halis Karataş idaresindeki 1 numaralı Estimate isimli safkan bu koşuda kazanmaya çok yakın. Son yarışı 5.lik yaptı. Son yarışında İstanbul'da koştu. Daha önce Ankara'da 1900'de kazanmışlığı var. Bu safkan bugün için üzerinde Halis Karataş'ı bulmuş. Son yarışında kısa vade yarışta İstanbul'da Halis Karataş'la start aldı. Bugün için bu ikili yola çıktı İstanbul'dan ve Ankara'ya geldi. Estimate bu koşuyu Halis Karataş'la güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde koşarak kazanmasını ben bekliyorum değerli dostlar. Günün en sağlam ilk banko adayıdır. Ben galibiyete rahat bir şekilde ulaşmasını bekliyorum. Jockey'in de fazla uğraştırmaz diye düşünüyorum. 1 numaralı Estimate günün ilk ve en sağlam banko adayından birisi oldu. Tek attık ve geçtik başkent Ankara'da birinci altılının 6. ve son ayağına, ikinci altılının ise 3. ayağındayız. Kısa vade 7-3 yaşlı İngilizler 1600'de çimde koşacaklar. Yine burada üst üste bankolarımızı öneriyoruz. Burada da günün en sağlam ikinci ve son banko adayımı önermek istiyorum. Ahmet Çelik idaresindeki 3 numaralı Albayrak isimli safkan benim ikinci banko adayım oldu. Son yarışında Ahmet Çelik idaresinde beraber koştular. 2400 metre mesafede Ankara'da çim pistte güzel bir ikinciliğe imza attılar. Daha önce Ankara'da Selim Kaya ile 1900 metre mesafede kazanmışlığı var Albayrak isimli safkanın. Bugün için çok da ciddi bir rakibi bulunmuyor. Kendisine çok uygun bir grup bulan Albayrak bugün için fazla da zorlanmadan bu koşuyu ben kazanmasını bekliyorum. Bu şekilde Ankara'da birinci altılı gayrını noktalamış bulunmaktayız. Devam ediyoruz. Başkent Ankara'da ikinci altılı gayanın dördüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız. Şartlı 3 mücadele dişleri izleyeceğiz. 3 yaşlı Araplar 1200'de çimde koşacaklar. Sizlere burada ben iki safkan önereceğim. Biraz risk alacağız ama almamız da gerekiyor. Gruba göre daha tecrübeli olan iki safkanı önermek istiyorum. 2 numaralı Nev Fidan, İsmail Yıldırım dersini izleyeceğimiz Nev Fidan son yarışında çok etkili bir üçüncülüğe imza attı. Ben son yarışını çok beğendim. Nev Fidan daha önce Ankara'da, İstanbul'da kısa vade yarış koşmuş bir safkan. Hem Ankara'da hem İstanbul'da. Yani gruba nazaran biraz daha tecrübe kazanmış durumda Nev Fidan. Bugün için özlediği birincilikle hasret giderebilir. Özlediği birinciliğe kavuşabilir. İkinci ve son şans vereceğim isimse 3 numaralı Yalancı Bahar isimli safkan. Hışman Çizik idaresinde izleyeceğimiz Yalancı Bahar'da yine diğer rakiplerine nazaran form itibariyle ve tecrübe itibariyle Ankara'da daha fazla yarış koşmuş ve daha fazla tecrübeye sahip olan bir safkan. Hışman Çizik'le daha önce Ankara'da çim pistte buluştular. Kısa vadede bir yarışta yakın ara üçüncülüğe imza attılar.
Dolayısıyla ben 2 ve 3 şeklinde bu ayağı geçmeyi düşünüyorum. İki safkan burası için yeterli. 2 numaralı Nevfidan ve 3 numaralı Yalancı Bahar. Geçtik Ankara'da başkentte ikinci altılı ganyanın 5. ayağına, tabela ayağındayız. Şerife Bacı koşusu kupası kısa vade 8, dişiler, dişiler koşacak. 2 yaşlı İngilizler 1400'de kumda koşacaklar. Sizlere burada ben iki safkanı ön planda önereceğim. Yeri olanlar için diğer iki safkanı da yazabilir. Yani toplamda 4 isim önermiş olacağım. Fakat birbirinden ayıracağız. İlk şans vereceğim isim 5 numaralı Saintagma isimli safkan. Saintagma Müslüm Çelik dersini izleyeceğimiz bir safkan. Son yarışlarında Müslüm Çelik idaresinde üst üste iki defa birincilik yaptı bu safkan. Son yarışında da çok güzel bir galibiyete imza attı. Bugün için de Ankara pistinde yine bir kez daha fotoya çok yakın. İkinci şans vereceğim isim ise 6 numaralı Victory Star isimli safkan. Vedat Abiş idaresinde izleyeceğimiz Victory Star'da son iki yarışında birinde Kocaeli'de birinde de İstanbul'da üçüncülükler yaptı. Son yarışında Vedat Abiş'le koştu. İstanbul'da güzel bir üçüncülüğe imza atmıştı. Bu safkan ilk yarışlarını Doğu'da koştu ve kazandı üst üste 3 defa. Daha sonrasında Ankara'ya geldi ve Ankara'da da ilk defa koşmasına rağmen çok güzel bir yarış yaparak kazanmıştı. Bugün için tekrar sevdiği piste ve mesafeye çıkıyor. Vedat Abiş de çok şanslı durumda. 6 numaralı Victory Star. 5-6 burası için yeterli. Bana kalırsa iki safkanla buraya geçebilirsiniz. Fakat yeri olanlar varsa yeri olanlar için 4 numaralı Prenses Deniz isimli safkan Hışman Çizik idaresinde hata kollar diyorum ben. Son yarışında yaptığı ikinciliği çok etkili. Dolayısıyla Prenses Deniz'e de burada şans verilmesi gerekiyor. Son olarak dördüncü ve son şans vereceğim isim ise 3 numaralı Frosted Fury isimli safkan oldu. Özcan Yıldırım dersini izleyeceğimiz Frosted Fury de yine ihmale gelmez diyorum. Çünkü son yarışında Ankara'da kum pistte kısa vade bir yarışta yarım boy farkla ikincilik yapmıştı son yarışında. Son yarışı muazzam gerçekten. Ve bu safkan diğer rakiplerine nazaran grup koşularda boy göstermiş, kısa vade yarışlara katılmış üst üste. Zaten son 3 yarışı 2 kısa vade 6, bir tane de grup 1. Yani bu safkan son yarışlarında ikinci, üçüncü ve beşinci oldu. Güzel bir tablo çizdi. Frosted Fury bu koşuda yine kazanmaya çok yakın. Yeri olanlar için tabii ki. İlk tuttuğum safkanlar 5 ve 6. Daha sonrasında 4 ve 3. Toplamda ise 4 safkanı yazarak geçiyoruz başkent Ankara'da 9. ve son koşuya, ikinci altılı ganyanın kapanış ayağındayız.
1600 çimde 3 ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. Şartlı 3 mücadele. Değerli dostlar, burada da fazla lafı uzatmak istemiyorum. Son aya kadar gelip son ayakta da hepsi demek istiyorum. İnşallah kuponu son aya kadar getiririz ve son ayakta hepsini yazdığımız için keyifli, güzel bir yarış izleriz. Ben son ayakta Ankara'da çok güzel bir sürprizin çıkma ihtimalini yüksek görüyorum. Yani güzel bir sürprizi bu koşuda yakalayabiliriz. Altının ikramiyesini bu koşu belirleyebilir. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bu koşuda hepsi diyorum arkadaşlar. Ben hepsi hakkımı yine bu koşuda da kullanmak istiyorum. Koşan tüm safkanlar bence şanslı konumda. O yüzden son ayağa da hepsi diyerek Ankara'da günü noktalıyorum. Hepinize bol şanslar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda en azından bol şanslar, teşekkürler gibi yorum yazmayı veya kendi fikriniz varsa kendi fikrinizi yazabilirsiniz. Artık orası sizde. Unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Manevi anlamda bizlere desteğinizi esirgememiş olursunuz. Hepinizden şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Dediğim gibi akşam İzmir ve sonrasında Diyarbakır yarışları için de Instagram adresimizden bizlere üye olabilirsiniz. Instagram'da yine YouTube'daki adımızla aynı Emir Analiz olarak Instagram'dan bizlere takip isteğinizi gönderebilirsiniz. İzmir ve Diyarbakır için de kuponlarımıza çok güveniyoruz. Çok iyi hazırlandık. Yüzünüzü kara çıkarmayacağız inşallah. Üyelik ücretimiz 300 TL. Süremiz 1 ay. 300 TL karşılığında bir ay boyunca bizlere üye olmuş olacaksınız. Onu da söyleyelim değerli dostlar. Her ile her gün kupon mevcut bir ay boyunca. Hepinizi üye olmak adına Instagram sayfamıza da bekliyoruz. Takip isteğinizi yollamanız yeterli. Instagram'dan Emir Analiz sayfasına takip et butonuna bastığınız zaman başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bizler sizinle Instagram üzerinden yine hemen dönüş sağlayacağız. Üyelik ücretimiz 300 TL, süremiz de bir ay. Onu da söylemiş olalım. Akşamki yarışlar için de İzmir ve Diyarbakır için de hepinizi Instagram'dan üye olmaya davet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Söyleyeceklerim bu kadar artık videonun sonuna geldik. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin değerli dostlar. En önemlisi bu hayatta sağlık. Her zaman bunu söylerim. Her gittiğim yerde, her oturduğum masada, her açılan bir konuda her zaman bunu söylerim. Sağlığın yerindeyse her zaman yeniden başlama şansım var. O yüzden her şeyin en önemlisi sağlık. Tabii sağlık anlamında sıkıntı yaşayan dostlarımız varsa Allah bir an önce şifasını nasip etsin inşallah. Şifa versin. O da tabii ki zaten inşallah en kısa sürede sağlık anlamında sıkıntı yaşayanlar da sağlığına kavuşur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.